Bayrama da çok hızlı girdi %100 dolulukla. Sonra biraz havanın esmesi, denize girmenin yasaklamasıyla bir vites düşürdü. Ama şimdi bayram çıkışıyla beraber tekrar rezervasyon talepleri başladı. Aynı sezona girdiği hızla devam ediyor. Yani beklenti işte geçen yıl bayramda yaklaşık aldığımız verilere göre 900 bin ziyaretçi almıştık bayram boyunca 8-9 günde. İşte bu yıl 1 milyon falan olur diye bekliyorduk ama 900 binin de altında kaldı. Çünkü ikinci gün, üçüncü gün denize girmenin yasaklanması, sadece Kerpe ve Kovanağzı plajlarında denize girildi. Bundan dolayı günübirlikçi gelen misafirlerimiz denize giremediği için geri döndüler. Ama konaklamada yine %100 doluluğu yakaladık özellikle bayram boyunca. Toplam 6 tane mavi bayraklı plajımız var. Bir tane Miço Koyu'nda kadınlara özel plajımız var. Orası çok büyük talep alıyor. Kovanağzı, Kerpe, Uzunkum, Babalı, Cebeci, Kefken, Kapri. Ya birçok alternatif var ve bunların hepsi 5'er dakika aralıklı birbirleriyle. İstanbul'a yakın sınırda Sardala var. Sardala Koyu çok güzel, doğal bir güzellik. Onun bu tarafında yine Sarısu, Seyrek, Barganlı plajları var. Yani plaj alternatifimiz çok fazla. Toplamda 15'e yakın plajımız var ama bunların altısında güvenlik tedbirleri alınmış mavi bayraklı. Çok rahat, güvenli bir şekilde girebilirler.
Tamam, konum atacağım bana o zaman. Hadi görüşürüz.